Arkadaşlar merhabalar, günaydın. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Umarım bizler de iyiyiz. Çok şükür. Kadir gecemiz mübarek olsun. Dündü gerçi, dün akşamdı ama olsun. Ramazanımız da hayırlı olsun. Vatanımıza, milletimize, ülkemize, Müslüman alemine. Çok şükür bugünleri de gördük. Arkadaşlar, biliyorsunuz bu köpeklerimizi Acıpayam'dan aldıydık. Ee, sağ olsun Mesut abi de bize uygun gördü. Biz de bunları besliyoruz. <laughs> Evet, köpek bakımıyla alakalı bir iki bir şey söylemek istiyorum. Hem e, yavrularımızın görselini seyrederken sizler. Bak, evet. <laughs> Nasıllar, beğendin mi?
Çok güzeller ya.
Vallahi, eyvallah.
Allah, Allah sağlıkla büyümeyi nasip etsin.
Amin, amin.
<laughs>
Vallahi bahçede bakıyorum da köye götüreceğim inşallah. Evin bahçesi var, sitenin bahçesi, orada idare ediyorum şimdilik.
İyi, şimdi bahçe güzel de evde olmaz çünkü.
Tabii, tabii. Gel buraya, gel eşek sıpası. Evet. Şimdi burada aslında canlılardaki mantığı kavradığımız zaman bütün hayvanlara iyi bakarız. Yani bu söyleyeceklerim aslında bir köpek için değil, tüm canlılarla alakalı. İnsanlar, hayvanlar, yani sıkıntı yok. Bitkiler, hepsi aynıdır yani. Çalışma prensibi diyelim veya yaşama bağlılığı. Şimdi burada e, tabii bir yavru aldığımızda öncelikle yine baştan adı alayım. Bir yavru alacağınız arkadaşlar. Diyelim ki nereden bakıyorsunuz almaya? İşte Facebook'tan ya da YouTube'dan, YouTube'dan yani daha çok böyle e, onları videolarını izlerken ha, köpek e, üreten, imalat üretenlerin diyelim. Onların videolarına bakarak bir köpek beğeniyorsun. Ondan sonra da o köpeğin yavrusuna talip oluyorsun. Aslında birinci bir köpek yavrusu e, babadan ne kadar baba önemliyse anne o kadar önemli. Bunu atlamayın. Yani bir yavru alacakken babaya bakıp ya ben bunun yavrusundan istiyorum derseniz gelen yavruyu baba aynen vermeyebilir. Annenin de o derece bilginizin dahilinde, yani anneyi de görmeniz, anneyi de beğenmeniz, çünkü anne yüzde altmış anneye çeker bir yavru, yüzde kırk babaya çeker. Genelde böyledir yani bunlar. İkincisi, eşleşme yapılır. Mesela Köpeği alacağınız arkadaştan eşleşme videosunu veya resmini muhakkak isteyin. Çünkü sürprizle karşılaşmayın. Öncelikle yani istediğiniz yavru o köpeklerin eşleşmesinden işte olsun. Onu isteyin muhakkak. Ondan sonra da büyüme aşamasında en az bir buçuk aylık olmasını bekleyin arkadaşlar bir yavrunun. Yani erken davranmayın. yirmi beş günlük, otuz günlük almayın. Evet, merak ediyorsunuz, bekliyorsunuz ama yazık, günah. Günaha girersiniz, almayın. Bir kırk beş günlük minimum olsun. Anne sütünü doyasıya alsın anne sütü gel. Tabii ki anne sütü yaklaşık hayvan yavrular çoksa yirmi beş gün sonra mecbur takviye istiyor. Ama zaten öğreten arkadaşlar bunu biliyorlar. Hem anne sütü hem takviye veriyorlar zaten. Bu da tamam. Efendime söyleyeyim. Anne altından birkaç resim istersiniz o aşamada, o dönemde. Ondan sonra da günü geldiği zaman zaten iç parazitlerini arkadaşlar yapıyorlar. Ee, yirminci, yirmi birinci, yirmi ikinci günde birer hap. Özellikle kontil, bakın kontil eczaneden kontil. Yani hayvanlar üç aylığa kadar kontil iç parazitinden kullanın. Siz de aldığınız zaman köpeği aldınız, size geldi. Köpek iki aylık oldu. Yani yirmi gün falan sizde kaldı. Eczanede. Altılı paket şu an kırk T L. Alırsınız hemen köpeğe bir tane hap. Sonra bir tane daha verirsiniz. İşinizi görürsünüz. Bu da tamam. İç parazit de yapıldı. Dış parazitleri araştırın etrafınızda. Yani veteriner vardır muhakkak ama veterinerin de haricinde bazı yem satıcıları oluyor. Onların da anlaşmaları oluyor. Devlet e, Tarım Bakanlığı'yla onlarda dış parazitler daha uygun olabiliyor. Ha, siz daha uygun bir şey düşünürsünüz. Örnek veriyorum, sirkeli su yaparsınız. Gelin buraya. Şşt, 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 gel buraya. Hiç, hiç. Geç buraya. Sirkeli su, koyu yoğun su. Gel buraya. Şşt, şşt, çilek. Çilek. Eşek seni. Geç bakayım yerine. Geç yerine. Geç yerine geç. Geç. Ya geçsene yerine. Allah Allah. Geç. Sirkeli su yaparsınız. Onunla da zaman zaman e, hayvanı o kızım ya eşe Allah Allah. Ya siz bugün, bugün niye böyle yaptınız? Video çekiyoruz diye mi oldu böyle? Gel.
yapabilirsiniz. Ondan sonra hayvanları sadece mamayla beslemeyin. Yani sadece mamayla beslemeyin. Mama tabii ki dengeli beslemek de önemlidir. Önemli zaten. Ama hayvanlarınızı yani büyük ırksa zaten büyük ırk mama özelliği hayvanları dengeli beslemek, hızlı bes, hızlı büyütmez. Yani hızlı büyütmez hayvanınızı. Dengeli besler. Eğer sizler mesela mama almayayım da mesela tavuk parçalarıyla besleyeyim, genelde çünkü bu oluyor. Hani sakatat veya tavuk parçalarında beslemek isterseniz bu sefer de e, yani kaynatın. E, ben de kaynatıyorum. E, köpeklerin kemik e, kemiklerini ayırmıyorum normalde ama ayırmak icap eder. E, yani hayvanın bağırsak suyu batabilir. Onu iyi değerlendirin. O şekilde verin. Mama da karıştırabilirsiniz. İşte ne bileyim, biz mesela işte ekmek doğruyoruz. Üzerine tavuk aldık, kasaptan almış olduğumuz atıl tavuk parçalarını haşlayıp suyunu da güzel oluyor çünkü suyunu seviyorlar. Suyunu da döküyorum, karıştırıyorum. İçine, içine önemli. Mesela tavuk parçasını veya işte sakatatı parçalamıyorum gerçi de, şey, haşlamıyorum da tavuk parçasını haşlarken içine mutlak mutlak kristal kaya tuzu, çayak, Çankırı kaya tuzu mutlak atarım. Atın çünkü onun içinde seksen dört parça farklı mineral var. Çok köpeklere çok faydalıdır. İnsanlara da çok faydalıdır bu dediğim şey. Çünkü insanlara da vitamin ve mineral lazımdır. Aynı şekilde hayvanlara da. Hayvanlar tek düze beslendikleri zaman alacakları vitamin ve mineral çok sabit ve sığ olur. Ama bizler onlara değişik yemekler verebilirsek o zaman da sağlıklı beslenir. Nasıl insanoğlu et, süt, yumurta, işte ne bileyim yeşillik, meyve, sebze şşt, yiyorsa köpekler de bir miktar bu çeşitliliğe isterler. Bunları da veremediğimiz zaman ne olur? Biz de dışarıdan vitamin ve mineral takviyesi yapmamız lazım. Bunun da en uygun yöntemi, en hızlı yöntemi bir, kristal kaya tuzu. İki, büyük marketlerde özellikle var. Fiyatları da uygun. yirmili tabletlerde yaklaşık yirmi beş lira civarında olması lazım. Özellikle bakın söylüyorum, çinko, çinko, mesela çinko C vitamini, kara, kara mürsel diye de bir meyveyle karıştırmışlar. Hem tat veriyor suya. E, suya da katabilirsiniz bu bunu. Yine magnezyum var. yirmi beş lira paketi yirmi tane var. Yani hayvanların e, o bebeklik, çocuk, yavruluk dönemini geçirebilecek E, takviyeler diyeyim. Gıda takviyeleri bunlar. Bunlar size çok lazım olacak. Bunları e, yemek yaparken suyuna atabilirsiniz. Atın yani. Ayrıca su içerse suyuna katabilirsiniz. Yani su içiyor tabii ki de su yaparken suyuna katabilirsiniz. E, bunlar o hayvanların sağlıklı beslenmesi için olmazsa olmaz bana göre. Yine zaman zaman yemek yaparken bakın yoğurttan faydalanın. Yoğurt, kefir gibi mayalı ürünler var. Bunlar mayalı. Ne demek yani mayalı? Bunlar canlı organizma. Sütten maya koyuyorlar, yoğurt yapıyorlar. Canlı bakteri geliyor, onu yoğurda çeviriyor. Kefir de öyledir. Bunlar e, yavrular için, evet, bebekler için de mesela kullanılır. Yoğurt çok takviyelidir. Arkadaşlar köpeklerimiz için de bunlar nedir? Gel bakayım buraya. Gel eşek. Bunlar e, yemeklere katılması gereken e, bunlar olumlu iyi bakterilerdir yani. Bu olumlu iyi bakterileri de vücudun alması şarttır. Yine yavruluk döneminde siz aldığınız zaman bir buçuk iki aylık dönemde imkanınız varsa markette yetmiş T L'ye yumurta var. otuz paket, otuz tane. Arkadaşlar alın bir paket. Tamam mı? Günde iki tane vermek üzere otuz günde onu da muhakkak verin. Çünkü yumurta çok faydalıdır. Ha imkanı, imkanı olan köy yumurtası, organik yumurta veya gezen tavuk. İmkanı olmayan sıkıntı yok. Beyaz o market yumurtalarından alıp, alın verin. otuz günde böyle tamamlarsınız. Yani bir hayvanın altyapısını sağlam oluşturabilirsek, bağışıklık sistemini de düzgün bir şekilde sağlam tutabilirsek ondan sonra emeklerimiz boşa gitmez. İşte gençlik hastalığı veya değişik hastalıklar olmaz hayvan. Bakınız mesela bu işi çok güzel yapan güzel insanlar var. YouTube'da da ben de seyrediyorum. Mesela Öztürk Kangal diye Fransa'da yaşayan bir arkadaşımızın en son köpekleri doğdu. Sanıyorum dokuz tane doğum yaptı. Hiç ölmedi yavruları bakın. Niye? Anneye de zamanında iç parazitini yaptı baba. Şşt, dur çekil bakayım. Tı, tı, tı. Eşek ya. Bak en kötü bir şey mesela şu an benim yapmış olduğum olabilir. Bahçeye getirdim. Burada sitemizin arasında. Burada diğer farklı köpekler de geziyor. Bunların dışkılarıyla oynuyor. Allah kahretsin. Yani oynatmamaya çalışıyorum. Çünkü gerçi iki aylık oldu mu tam emin değilim ama yani keşke bunu yapmasaydım. Bakın bir örnek yani inşallah verdi. İlaç e, tüh, iç parazitlerini yaptıydım. Dış parazitini, iç parazitini yaptık. Aşı oldu. İkinci aşıyı da almadık. Ama hani şimdi bu da ne demek? Diğer köpeklerin diyelim ki bir hastalığa bağışıklığı vardır. Ama bizim köpeğimizin yoktur. O köpeğe bir şey olmaz. Fakat bizim köpeğimize olur. Zaten o yüzden de iyi üreticiler derler size mesela.
İşte ben diğer yavrularımı diğer köpeklerin olduğu yere çıkartmadım. En az iki ay, üç ay yani kafes tarzı yerde bekletiyorum. Niye? Onlardan bir hastalık bulaşmasın diye. Yani ben de hassas davranıyorum zaten bu konuda. Yeni yeni birkaç gündür bahçeye çıkartıyorum. Normal benim de kapalı diyebileceğim yüz metrekare bir bahçe içerisinde hiçbir hayvanı görmez. Ama bugün getirdim. iki üç gündür getiriyorum. Mesela hemen çekerken videoyu tuttu gitti. Eşek sıpası. Gel buraya. Bir başka hayvanın pisliğini ağzına alıyor. Yapma kızım. Evet arkadaşlar. Bu da böyle. Şimdi bu videomuz uzun olmasın diye bir tane daha video çekeceğim. Onu da bir sonraki gün yayınlayayım istiyorum. Evet, şu anda bu şekilde toparlarsak ufak takviyelerle ve iç parazit e, eczaneden kontil demiştik. Bunlarla hayvanın öncelikle altyapısını sağlamlaştırabiliriz. Bunlar iyi olur. Biraz da bunun görseline bakalım. Ne yapıyor bu eşek sıpası. Dün ne güzel bu bahçede oynuyorlardı. Ben de çekiyordum. Bugün de oynarlar diye düşünmüştüm. Bak büyüğü bir kemik buldu. Küçüğü de başka bir şey buldu. Oynuyorlar. Çok da güzel oldular. Bunları kısmetse birkaç güne İstanbul'dan götürmem lazım. Çünkü bayağı büyüdüler. Hatta geçen bir arkadaş geldi. Pet taksi. E, büyük olandan yer bulamadık. Yoksa gideceklerdi. Bakalım ne olacak. Herkese iyi günler arkadaşlar.